Çok kıymetli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Kıymetli dostlar, bildiğiniz gibi kırk dört günlük Dağlık Karabağ Savaşı'nda Bayraktar T B iki SİHA'larımız çok büyük bir rol oynamıştı. Elimize gelen son dakika bilgisine göre Türk İHA'ları Ermenistan sınır hattında görev yapmaya gitti. Bunu gören Erivan yönetimi panikledi. Ermenistan'ın can kardeş Azerbaycan'a saldırması üzerine harekete geçen Türkiye, Türk Silahlı Kuvvetlerine ait Bayraktar T B iki SİHA'larıyla beraber Türkiye-Ermenistan sınır hattına yollanmıştı. Can kardeşimiz Azerbaycan'ın kırk dört günde elde ettiği tarihi zafer boyunca aralıksız görev yapan İHA'larımız savaşın ardından da gökyüzünden inmiyor. Peş peşe kalkış yapan Bayraktar T B iki SİHA'larımız Ermenistan sınır hattında uçuş gerçekleştiriyor. Sınır hattında yaşanan bütün hareketlilik anında takip edilip ülkemize haber veriyor. Son olarak bugün Van Gölü civarında kalkış yapan Bayraktar T B iki SİHA'larımız uzun süre Ermenistan hattında uçuş gerçekleştirdi. İHA'larımızı gören Ermenistan panikledi. İHA'larımızı kayda alıp hemen görüntüyü ülkesinde paylaştı. Allah Türkiye yar olsun.